Güzel canlar, hepinize iyi akşamlar. Yine güzel bir akşamda sizlerle beraberiz. Bu akşam Baki Güngör dedemiz özellikle Peygamber Efendimizin son dönemleriyle ve öldükten sonraki hilafet konusunda bizi bilgilendirecek. Söz şimdi Baki Güngör dedemizde.
Çok teşekkür ediyorum Miralay Hocam. Öncelikle cemi cümlenize saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunarak aşkı niyazlarımı sunuyorum. Gecemiz hayır olsun. Bugünkü muhabbetimizin konusu hilafet ama Hazreti Peygamber'in 8 Haziran 632 tarihinde Hakk'a yürümesinden önceki çok önemli hassas noktaları irdelememiz gerekiyor. Şöyle sorularla önce başlayalım. Hazreti Muhammed kendisinden sonra bir halife, bir vekil tayin etmiş midir? Tayin etmişse neden hilafet tartışması olmuş ve Müslümanlar arasında ilk bölünme gerçekleşmiş? İslam tarihinde ilk bölünme işte bu hilafet meselesiyle ortaya çıkmıştır. Hazreti Muhammed kendisinden sonra halife seçmişse yeniden halife seçimine gidilerek Hazreti Peygamber'in sözü yere düşürülmüş müdür? Çünkü peygamber kendisinden sonra birini tayin ediyorsa, yeniden bir seçime gidiliyorsa bunun anlamı şu: biz senin seçtiğini kabul etmiyoruz, riayet etmiyoruz, biz kafamıza göre yeni bir halife seçeceğiz demektir. 3. Acaba Hazreti Peygamber'in Hakk'a yürümesinden önce Medine'de hilafeti, iktidarı ele geçirme noktasında gizli toplantılar olmuş mudur? Başka bir soru. Hazreti Peygamber'in Hakk'a yürümesi, şimdi başka ince bir kelime kullanacağım, şehit mi edildi? Yani zehirletilerek şehit mi edildi? Bu konu çok hassas bir nokta. Hemen hemen kaynaklarda Buhari ve Müslim'de olmasına rağmen ama İslam toplumunda pek bilinen bir konu değil. Acaba Hazreti Peygamber bir komplo neticesinde şehit mi oldu? Ve ardından bir hazırlıkla birlikte iktidar ele mi geçirildi? Neden Hazreti Ali'nin elinde bulunan veya da Hazreti Peygamber'in vekil seçmesine rağmen Hazreti Ali'nin önüne, Haşim ailesinin niye önüne geçilmiştir?
Bir peygamber kendisinden sonra toplumu idare edecek, sevk edecek, hak ve adaletle yönetecek bir vekil bırakmıyorsa toplumu kaos içinden bırakmıştır. Bakın, Hazreti Adem'den sonra Şit var, İbrahim'den sonra İshak var, Musa'dan sonra Yuşa peygamber var. Dikkat ederseniz her peygamber kendisinden sonra topluma en liyakatli insanı bırakır. Neden? Çünkü o toplumun haksal çizgide ilerleyebilmesinin koşulu ancak iyi bir önderlikten geçiyor. Bugün bunun sıkıntılarını yaşıyor muyuz dünyada? Liyakat sahibi liderler ülkelerin başına, toplumların başına gelmediği sürece toplumların yozlaşmasını bizim engellememizin mümkünatı yok. Bu nokta itibariyle Hazreti Peygamber döneminde Hazreti Peygamber'in haliyle hallenmiş, ahlakıyla ahlaklanmış, ilmiyle ilimlenmiş, Kur'an'ın zahir batın bütün manalarını bilen, toplumu sevk ve idare noktasında gerçekten yetkin olan Hazreti Ali'nin elinden bu hak niçin alınmış? Hem objektif bir bakış açısıyla bakacağız, aynı zamanda da var olan gerçekleri beyan edeceğiz. Bu nokta itibariyle Hazreti Peygamber kendisinden önce bir halife tayin etmiş midir? Bu noktada Sünni ve Şii kaynaklar arasında bir tartışma var. 100'e yakın Sünni kaynağında bu ifade edilmesine rağmen Selefi kanat tarafından reddedilen bir nokta var. Gadir Hum olayı, yani Peygamber'in 8 Haziran 632 tarihinden 3 ay veya da 5 ay geriye gittiğimiz zaman son veda hacı denilen bir hac söz konusu. Hazreti Peygamber ömründe sadece bir kere hac etmiştir. İkinci bir hacı yok. Sadece bir kere. Son veda hacı denilmesinin sebebi de kendisinin Hakka yürüme noktasında bir beyanatı var. Bir daha sizinle bu noktada buluşamayabiliriz noktasında sahabelerine, orada olanlara veda etme noktasında söylemiş olduğu kelimelerden kaynaklanıyor. Ve bu olay Mekke ile Medine arasında Gadirhum denilen bir gölcük. Burada 124 bin kişinin, bazı kaynaklarda 100 bin kişinin olduğunu, peygamber deve semerlerinden yüksekçe bir yer yaptırıyor. Önce bir hutbe okuyor. Sonra Hazreti Ali'yi yanına çıkararak ben kimin Mevlasıysam Ali de onun Mevlası noktasında Maide suresinin 67. ayetini okuyarak kendisinden sonra vekilinin, vasisinin, Hazreti Ali olduğunun beyanatı. Şimdi Şii kaynaklar için burası aynı zamanda Hazreti Ali'nin velayetinin başlangıç noktası. Nübüvvetin bitip velayetin başlangıç noktası olarak ifade edilir. Ama Sünni kaynakların 100'e yakını bunu kabul eder. Diğerleri de Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ın hilafetini çiğneme noktasında güven yitimi olacağından dolayı reddeder. Siz Hazreti Ali'nin seçilmiş olduğunu beyan ederseniz o zaman birinci halife olan Ebu Bekir'in, ikinci halife olan Ömer'in, üçüncü halife olan Osman'ın hilafetine gölge düşürmüş olursunuz. Yani peygamberin vasiyetine karşı bir eylemde bulunduğunu ifade edersiniz. Bunu gizlemenin yolu ne? Böyle bir şey yok. Ama tarihi kaynaklar Gadir Hum'u net bir şekilde ifade ediyorlar. Şimdi ikinci bir nokta var. Hazreti Muhammed var olan humma hastalığından dolayı mı Hakk'a yürümüş, yoksa zehir verilerek mi şehit edilmiş? Şimdi burası belki hepimize biraz ilginç gelebilir. Bu vakaya Ledut vakası deniyor. Ledut ne demek? Ledut, Buhari'de ve Müslim'de geçen hasta olan bir kişiye rızası dışında ilaç vermek demek. Hazreti Peygamber hasta uyandığında iki tane insanın, iki tane hanımın kendisine ilaç verdiğini fark ediyor. Birisi Ebu Bekir'in kızı Ayşe, ikinci Ömer'in kızı Hafsa. Peygamber çok bir sert, sert bir şekilde ben size bana ilaç vermeyeceksiniz demedim mi? Bakın kaynak Müslüm'ü ve Buhari. Yani bugün Kitab-ı Sitte denilen hadisçilerin en üstünde olan kişi Buhari, en yukarıda tutulan kişi. Ve bu olayı anlatıyor. Hazreti Peygamber'e bu iki kadın tarafından ilaç veriliyor, reddediliyor. Diyor ki bu komplonun içinde amcam hariç siz bunu bilerek yapıyorsunuz. Acaba şöyle bir soru geliyor. Peygamberin hastalığıyla birlikte bu verilen ilaç zehirli miydi? Bu zehir çünkü var olan ölümün şeklinde zehir ibareleri var. Peki nereye bağlıyorlar? Hayber'in kalesinin fethinde bir kadının kuzu yapıp zehir vermeyle bu zehirin çıktığı söylenir. Şu anda bilim dünyasında 5 yıl önce içilen bir zehirin 5 yıl sonra adamı öldürme noktasında ne kadar etkileri var? Örtülmeye çalışılıyor.
Tahrim suresini okuduğumuz takdirde burada iki kadına müthiş bir ultimatom var. Bakın bu olaydan önce. Sebebi de şu: Hazreti Peygamber'in hayatında siga nikah olarak bulunan bu iki kadın sürekli peygamberin önünde engel olmuş, peygambere karşı çıkmışlar. Peygamberin evinde olan bütün bilgileri Ebu Bekir ve Ömer'e taşımışlar. Ve aynı zamanda başka bir nokta daha var. Hazreti Peygamber hayattayken Medine'de iktidarı ele geçirme noktasında bir çalışma var, bir organizasyon var. Bundan pek bahsedilmez. Neden? Çünkü bu organizasyonun temelinde iktidarın Hazreti Ali'ye bırakılmama noktasında bir çalışma var. Şimdi başka bir dipnot vereceğim. Hazreti Peygamber'in kendi hayatında savaştığı kişi kimdi? 630 tarihine Mekke'ye kadar. Ve bu kişi gelecek Hazreti Ali'ye diyecek ki sen hilafet noktasında beyan et, ben bütün Kureyşleri buraya dökeceğim. Aynı zamanda gelecek programımızda biz Ebu Sa'd'ın Sakıfiyesi gölgesinde yapılan seçimin bütün detaylarına, aynı zamanda kimlere rüşvet verildiğine, bu rüşvetler noktasında bir kalabalıkla birlikte beyatın nasıl olduğu noktasında biz bu bilgileri kaynaklar noktasında sunacağız. Şimdi başka bir dipnot daha var. Bu dipnotun önemli noktası da şu. Hazreti Peygamber hasta iken Usame bin Zeyd, yani Zeyd bin Haris'in oğlu olan Usame bin Zeyd'e Suriye'ye bir sefer noktasında bir ordu kurduruyor. Bu ordu hazırlığı başladığı zaman Curuf denilen bir bölgede tek kişi hariç, Hazreti Ali hariç bütün herkesin bu orduya katılması söyleniyor. Şimdi ilginç tarafı neresi? Usame bin Zeyd 18 yaşında. Çok dikkatinizi çeksin. 17-18, doğum tarihi 614. Hazreti Peygamber'in Hakk'a yürüdüğü tarih 632. Gencecik bir çocuk. Bir tartışma başlıyor. Bu tartışmanın başında olan kişilerden biri Ebu Bekir, biri Ömer, Osman, Ubeyde ve diğerleri var. Diyorlar ki daha bıyıkları terlememiş bir kişinin ordusunda ve onun komutanlığı altına verilmek de ne oluyor? Bakın burada çok ince bir şey var. Katılmayan, daha doğrusu beyan olmayan tek kişi Hazreti Ali. Hazreti Ali hariç herkesin o orduya katılması söyleniyor. İlginç bir şey. Eğer ordu hazırlanmış olsaydı, ordu hazırlanamıyor.
Hareket edemiyor. Ordu hazırlanmış olsaydı, Suriye bölgesine gitmiş olsaydı, Hazreti Peygamber Hakk'a yürümüş olsaydı Ebu Bekir halife seçilebilir miydi? Seçilemezdi. Ordu engelleniyor. Şimdi garip tarafı şu. Bu olaylar cereyan edince Peygamber mescide gidiyor, hutbe okuyor, geri dönüyor. O akşam bu ilaç meselesi keskin bir şekilde ortaya çıkıyor. Ertesi gün peygamber konuşamayacak durumda. Yani topluma hitap edemeyecek duruma gelmiş, ağırlaşmış ve bu olaya tanık olan kişi Usame bin Zeyd, ordu komutanı olarak tayin edilen kişi. Ve Hazreti Peygamber'in süreci içerisinde organizeli bir işleyiş var. Peki bu niye gizleniyor? Eğer bunlar konuşulduğu zaman İslam toplumunda çok büyük sıkıntıların olması söz konusu. Dikkat ederseniz Sünni ve Şii çatışmasının keskin olarak çıktığı ilk nokta 632. Hazreti Peygamber'in Hakk'a yürümesi. Şia-i Ali, Şia-i Ebu Bekir diye iki tayfa oluşuyor. Ali taraftarı demek, Ebu Bekir taraftarı demek. Ve bu süreç içerisinde müthiş bir şekilde sıkıntılar var. Kavga var, gürültü var, küfürleşme var. Sokaklarda insanları tehdit etme denilen olgular var. Ama dikkat ederseniz biz bunların hiçbirini görmedik, doğru mu? Çoğumuz. Ama var olan yazılı kayıtlarda bunların hepsi beyan edilmiş. Bilakis ledut denilen, yani ilaç verme noktasında çok büyük sıkıntılar var İslam tarihinde. Ama bunu dile getirme noktasında ne Şii ne de Sünni taraflar bunu çok keskin beyan edememişler. Sebebi de çünkü Sünnilik için Ayşe çok kutsal bir kadın. Çok önemli bir noktada. Ve aynı zamanda dikkat ederseniz peygamberle ilgili hadislerin bir bölümü de hep Ayşe tarafından beyan edilmiştir. Evet, bu tarih geride kalmış. Biz ne diyoruz? Alevi, Sünni, şu, bu değil. Gerçekten selamete ulaşmış, barışık bir toplum noktasına gelmiş, birbirini empatiyle anlayan ve de hakkın bütün güzelliklerini yaşantılayabilecek noktaya gelecek bir toplumun oluşması lazım. Aleviler, Şiiler keskin bir bakış açısından, Sünniler de keskin bir bakış açısından kurtulmadıkça birbirlerini anlayamaz, algılayamaz ve bu soruların üstesinden gelemezler. Biz bunların üstesinden gelecek bir toplum inşa etmeliyiz. Katı, bağnaz, dogmatik bakış açılarıyla bir toplum değil, objektif, gerçekten mezhepler üstüne çıkacak. Açık söyleyeyim. Mezhepler yıkılmadıkça, mezhepler ortadan kalkmadıkça İslam dünyasında birbirini yeme devam edecek. Ama ne zaman biz bunun üstüne çıkarsak işte gerçekten bu güzellik olacak. İki, Hazreti Muhammed'in getirdiği din ile İsa'nın getirdiği din arasında zerre kadar fark yok. Hazreti Musa'nın getirdiği din arasında zerre kadar fark yok. Dinler üstü dediğimiz İslam dinler üstü bir kavramdır. Ne demek biliyor musunuz? Ben bütün varlıklarla barış içerisindeyim. Kırmayacağım, yıkmayacağım, incitmeyeceğim, dökmeyeceğim. Bu son anlattıklarımı anlatmamın sebebi şu. Biz selamet yurduna, barış yurduna, esenlik yurduna ayak basmadıkça yeryüzünü güzelleştiremeyeceğiz. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.